Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Henry'yi tanıtacağım. Henry benim en sevdiğim karakterlerden. Ama çok da tercih etmiyorum. Yani bayağı bir güzel kupa kasılıyor bununla. Onunla art arda altı kere birinci oldum ve on dört kill almıştım. Şu şekilde hasarını da göstereyim. Mızrak bin altı yüz on sekiz vuruyor. Av tüfeği iki bin yirmi üç vuruyor. Yay da dört yüz beş vuruyor ama bunu sandığınız kadar az sanmayın. Tek tek dört yüz beş, dört yüz beş, dört yüz beş öyle gidiyor işte. Ama sonsuza kadar değil zaten, siz biliyorsunuz. Şimdi ultisi de şimdi göstereceğim. Şimdi uçtuğunda onu ısırıyor. Canını yeniliyor. Çok güçlü bu karakter ama seviyesini yükseltmeniz lazım. Yani benimki dört seviye miydi? Evet, dört seviyeydi. dört seviyede mesela yani idare ediyor. Ama yani dokuz seviye yaptığınızda gerçekten çok iyi oynuyor. Mesela bu şekil. Ben tam odaklanamadım. Anlatmam lazım çünkü karakteri biraz. Şimdi bunun böyle hızına bakmayın. Ultisi hemen doluyor. Şunu da bir... Bu arada çalının içindekileri görüyor. Haberiniz olsun. Mesela bakın buradan birini. Şimdi ikinciyi de yok, onu şimdi uğraşmayayım onunla. Kardeşim tamam da benim şu an videodayım. Gel. Ya da onunla çok uğraşmıyorum. Şimdi canımızı falan azaltır da. Çok canlı karakterlere sa yani savaş açmayın, saldırmayın. Böyle az mesela böyle iki kutucuk yani can, üç kutucuk, en fazla dört kutucuk. Dört kutucuğu geçmesin bence. O da çok fazla level olduğunda. Şu an bir adamda denemek istiyorum. Ultisinin ısırığını bir de göstermeyi. Çalıda görmeyi zaten görmüşsünüzdür ama ben yine de göstermek istiyorum. Şimdi bir adam bulayım. Mesela burada bir adam var. Hop, canımı yeniledim. İşte bitti, öldü zaten.
Ben şunları da bir vurayım. Belki bir şey vardır. Yokmuş. Bu şekilde. Az önce gördünüz mü bilmiyorum, galiba çalıdaydı. Şunun ultisinin bir dolma hızına bakın ya. Dur. Ben niye bastım? Sakın ultiniz açıkken ultinize basmayın. Oyun hata yani yavaşça dolduruyor. Şuna hıza bir bakın ya. Ya resmen dört saniyede doluyor diye biliyorum. Belki daha az. Çok güzel bir karakter. Ben neden bu kadar az kilo aldım ya? Ben on dört kilo almış, on iki kilo almıştım vallahi billah. Hı. İşte bu şekil. Her zamanki videonun şansı her zaman az oluyor bende. Nedense. Şunu buradan tamam. Hı. Aynı bu şekil adamları tıkır tıkır öldürebilirsiniz. Şunu da alayım. Şunu alıp hemen kaçmam gerekli. Tamam, canımı yeniledim. Bu kadarcıktan bir şey olmaz. Heh. İşte böyle beş leveller çıkarsa uzak durmaya çalışın. Ya bir anda canınızı hemen bitiriyor. Evet bakın mesela hep böyle birinci olursunuz. Keşke kasa yuvalarım dolu olmasaydı. Bir de elmas bitti. Maalesef. Arkadaşlar bir de like atın bakın. Yani o kadar uğraşıyorum ya bu karakteri çıkartmak için ya da almak için. Sence hangi iş, e, karakteri çekeyim, yorumlara yazın. Yorumlar kapalıysa da yani benim bir suçum yok, açmaya çalışıyorum. Kendi kendine kapanabiliyor bazen. Büyük ihtimalle yorumlar yine kapalı olacak. Maalesef. Orada bug'a girdi şey. Heh. Şunun üstünden geçemiyorsunuz. Şunun üstünden geçtik. Bu arada ne olur ne olmaz siz yine de şey takın. Kutsal sandalet, yani o suda yürümeyi. Çünkü her an suda durabilir mesela şu şekil. Durdu diyelim. Bak hemen sizi kurtarıyor. Şunu. Niye orada iki tane cam bastım ya?
Oo, adam iyi taktik yaptı ya. Bu arada ben yanlışlıkla elim kaydı. Normalde onu işaret yapmayacaktım. Ki arkamda Larry var ve Larry'nin işi bitti. Şu anda. Gene aynı seviyede ama ya. Benziyor. Benzettim ben. Şunu hemen ısırmam lazım. İşte böyle ra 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 yani bu karakter gelirse çok sinir bozucu oluyor şu yara. Göstereyim. Siz anlamamış olabilirsiniz. Zaten anladınız ama ben yine de göstereyim. Çok güçlü ama canı az. Bana da çıkmasını çok istiyorum ama. Ha, bu çok güzel oldu. altı yüz cebe indirdik. Şimdi son maçımızı yapalım. Ha, ne ara yedi dakika olmuş. Şunun üstünden geçebiliyorsunuz. Ana dur. Ha bak oldu sandım da. Hani şöyle bug'lar var ya, böyle içine girersin. Sonra bir daha da çıkmazsın. Deneyeyim bir şey. Ben şöyle bir şey deneyeyim. Ne olduğunu hiçbir şey anlamadım. Yani bu karakteri çıkartın. Ultisini hızlı gitmek için kullanacaksınız. Yani o kadar hızlı yani ultisinin doluşu ve kullanılışı. Şunun üstünden de geçebilsek çok güzel olurdu. Kartal'ın bir tık üst seviyesi sayılır yani. Kartal'dan bir tık üstte çünkü hasar çok az ama çok az daha fazla ve canı da çok ama çok az fazla. Ve ultisi çok ama çok daha fazla uzun sürüyor. Ve çok hızlı doluyor. O yüzden bir adım önde. Önce buraya pusayım, adamlar da gelmiyor. Gözüküyor zaten. Videoda mıyız? Videodayız. Şu an adam bulmam lazım. Ha, video şansları çok kötü. Siz bana inanmıyorsunuz ama ben bununla on dört kill aldım ya. Gel buraya. Gel. Gel. Gel gel gel. Gel kardeşim. Ah. Sen bir gel. İşte bu şekilde çok rahat oluyor. Adamları alıyorsunuz. Yani öldürüyorsunuz.
Bunun üstünden geçebiliyor muyuz? Çok merak ettim. Yani denememiştim bunu. Bunun üstün. Ana geçiliyormuş. Üstüne dursam atıyor. Ama çalılığı bir tık daha fazla görseydi yani. Bayağı küçük görüyor galiba. Evet, bayağı küçük görüyor. Normalden bir tık daha az. Ben keşke buna karışmasaydım. Bir de şurada adam var. Kaç level? yedi. Tamam. O. Of. Tamam, bu. Burada onu öldüremeden biz öldük. Şimdi size yeni emojimi göstereceğim. Bu ne? Ters mi? Tersmiş. Ben de dedim ki oyun bug'a mı girdi ya? Hani yarasalar ters yatar falan, öyle teoriler var ya, ama gerçek. Ben niye markete girdim? Ne alaka? Bir şey varsa yükselteceğim. Tam bir şey yok. Hep her şeyi yükseltmiştim ben. Neredeydi? Şuradan şunu takayım. Bunu da buraya takayım. Ay, bu maç video bayağı uzadı bu arada. Bu maçı oynayayım, bitireceğim videoyu. Hmm, bu çok kötü oldu. Oradan kaçtım ya. Şuradan ya bir de tuttursam tam olacak ama. Teşekkürler. Evet canım, acil yenilemem lazım. Oo, bayağı sıkıntı. Şey, şu an bayağı sıkıntıdayız. Şunu bakayım. Orada adam mı var diyecektim. Altın yer. Oh.
Nasıl öldürdüm az önce ben? Şu anda çok iyi ama şurada bir gitse. Ondan çok korkuyorum şu an. Tek atar falan. Canımız az ya. Şu an iki vuruşta öldürebilir. Canım az olduğu için bir vuruşta çok az canım kalacak büyük ihtimal. Ben neden bunu yaptım? Neyse. Şuradan bir bakayım. İçeride adam var mı? Yok. Karşıdan karşıya geçme oyunu oynadım. Öyle bir oyun yok. Ben uydurdum. Şunun alttaki şey çok güzel. Ya bir şey göstereyim derim direkt. Yok. Yüzde yüz öldüm. Ana nasıl? Nasıl ya? Ben demedim mi? Neyse, çok güzel bir karakter. Şu etkinlikte de ne varmış ya? Şu değil. Nasıl bu kadar yapabildim onu anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Like atıp abone olun. Sizi seviyorum. Bye.